Merhaba arkadaşlar. Örgü Sepetim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sihirli halka yapımından bahsedeceğim. Ee, arkadaşlar sihirli halka yapımını lif modellerimizde, amigurumi bebek modellerinde ya da bir sepet yapımında, yani yuvarlak bir taban oluşturmanız gereken bir modelde bile sihirli halkayı kullanıyoruz. Ben e, life ilk başladığım zamanlar e, sihirli halka yapımında çok zorlanıyordum. Onun için size öğretici, eğitici bir video olacağını düşündüm. Çok tane tane yavaş bir şekilde videoyu sizlere anlatacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup zil butonunu açarsanız attığım gönderilerden, videolardan daha erken haberdar olabilirsiniz. Size daha çok öğreteceğim. İnşallah hep beraber yap- yapacağımız daha çok zamanlarımız olacak. Ben YouTube'da daha yeniyim arkadaşlar. Onun için desteklerinizi bekliyorum. Hep beraber burada büyük bir aile olabiliriz inşallah. Şimdi videoma geçmek istiyorum. Ben lif ipi kullanıyorum arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir ip modeli daha göstereyim. Şöyle orta kalınlıkta bir ip de kullanabilirsiniz. Lif ipi de kullanabilirsiniz. Yani yapacağınız modele göre penye ip de kullanabilirsiniz. Sihirli halkayı hangi modelde uygulayacaksanız o ipi kullanabilirsiniz. Ben size bugün lif ipinden göstereceğim sihirli halka yapımını. Evet, videoma başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, iki parmağımı bu şekil yapıyorum. İpimi böyle koyuyorum. Bu birinci aşamamız. İpimizi koyduk. İkinci aşama bu. Arkasına düz koyuyoruz. Üçüncü aşama, bunu düz koyduk ya böyle, bakın. Bunu böyle çapraz koyuyoruz. Dördüncü aşama, yine tekrar düz koyuyoruz. Bu iki ipimi de parmağımla tutuyorum. Şimdi tığımı elime alıyorum. Bu ipimin altından geçiriyorum. Şöyle. Tekrar buradaki ipi alıyorum. Şöyle. Bunların bunun arasından geçirdim.
Evet arkadaşlar, sihirli halka yapımız bu kadar. Bakın şöyle göstereyim. Yapacağınız içine sık iğne kadar ya da fıstık dolgusu kadar bunu şuradan tutuyoruz. Böyle küçültüp ya da geri büyütebilirsiniz. Sihirli halka yapımı bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi tekrar göstermek istiyorum aynı işlemi. Daha verici bir video olması için ipimi koydum parmağıma. Arkadan geçiriyorum. Düz bir şekilde. İkinci aşamam. Üçüncü aşamam burayı böyle çapraz çapraz geçiriyorum. Dördüncü aşamam tekrar düz parmaklarımın arasına alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Düz, çapraz. Sonra tığımı elime alıyorum. Bu ipimin ilk ipimin altından geçiriyorum. Buradaki ipimi alıyorum. Tekrar bunu bakın. Bunu aldım. Tekrar buradan ipi alıyorum. Aynı ipi şöyle ilk aldığım ipten geçiriyorum. Sonra şurayı şöyle düzeltiyoruz. Bakın arkadaşlar. Bu kadar basit. İpimi bu şekilde kısaltıp uzat, uzatabiliyorum. Şimdi ben size fıstık dolgusu göstereyim. Hani lif ipiyle yaptığım için sık iğne mantıksız kalır. Fıstık dolgusu nasıl yapılır sihirli halkanın içine, bunu gösteriyorum. Önce ipimi şöyle biraz küçültüyorum arkadaşlar. Daha rahat yapabilmem için, daha sağlam tutabilmem için. Şöyle ipimizi küçülttük. Şu ikili ip olduğu için şöyle düzeltelim. İpimizi küçülttük. Sihirli halkamızı yani. Sonra iki elimi, şu elimi bunların üstüne koydum. Bakın. Bunu da beraberinde götüreceğim. Yani bir, iki. İki ipimi de beraberinde götüreceğim. Tığımı uzattım, başına doladım. Buraya bir fıstık yapıyorum. Burayı tutuyorum.
Bakın bu iki ipimi de iki ipimden de geçiriyorum tığımı. Burayı bu şekil tutuyoruz. Buraya bir fıstık yapımı. Bir fıstığımızı yaptık. Kapatıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Modelinize göre bir zincir, iki zincir, üç zincir, bu değişir arkadaşlar. Ben size örnek olsun diye iki zincir çektim. Başına tekrar doluyorum. Bakın yine bak bir, iki. İki ipimden geçiriyorum. Tabi bu arada bu iki ipimizi tutuyoruz bu şekil. Bunların kapatıyorum. Bir, iki zincir çektim. Tekrar aynı işlemi uyguluyorum. Başına doladım. Yanına şöyle bir üçlü fıstık dolgusu yaptım. Bunu kapatıyorum. iki. Bakın bir, iki, üç. Üçlü fıstık dolgusu oluştu. Tekrar başına aldım. Bu şekilde kapattım. İki zincir çektim. bir, iki, üç, dört tane fıstık yaptık. Başını aldım. Yine iki ipimi de geçiriyorum. Burayı tutuyoruz. bir, iki. Başını aldım. Fıstığımı yaptım. Yine kapatıyorum. iki. Diyelim ki arkadaşlar altı fıstık yapacağız. Burası boş kaldı. Ne yapıyoruz? Bu ipimizi tutuyoruz böyle. Bakın. Gördünüz mü? Ne kadar çekmek isterseniz çekebilirsiniz. Şimdi mesela bir fıstık daha yapıyorum yanına.
İpimi kısalttıktan sonra bir fıstık daha yapabil-, yaparsın. Bir, iki zincir çektim değil mi? Şimdi burada kapatma işlemini yapacağız. Yani bir üst sıraya çıkmak için. Üst sıraya çıkmak için tığıma başına dolamıyorum. Bu yaptığımız ilk fıstığın üstündeki zincire şöyle tığımı geçiriyorum. Sonra bunların ikisini bir geçiriyorum. Bir zincir çektiğimde yukarı sıraya çıkmış oldum arkadaşlar. Bakın. Yukarı çıkıp ya zincirlerden ya tepeden modelinize göre değişebilir. Diyelim direkt fıstığın tepesine batacaksınız. Buradan fıstık yaparsınız. Zincir arasına yapacaksanız da bura, buralara fıstık yapa yapa ikinci sırayı bitirebilirsiniz. Dediğim gibi modele göre değişebilir. Videom bu kadar. İnşallah anlatabilmişimdir. Anlamadığınız yerler olursa tekrar söylüyorum, yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sizlerle çok güzel işler başaracağımıza inanıyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.